Çalışanların hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi duayı yapmak için e, amir arkadaşımız duamızı yapacak. Ondan sonra hasadımızı sağ salim.
Cemiyel hacat ve tudahhiruna biha min cemiyyis seyyiat ve terfauna biha indeke alet derecat ve tubelliguna biha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Ben geleyim de.
Tamam.
Hasatınız başladı. Kaç dönüm alanda bir hasat gerçekleşti?
on yedi bin sekiz yüz dekar alanda tritikale hasatımız başladı. Bu tritikalenin üç çeşidi var. Karma iki bin, Tatlıcak ve Ümran Hanım olmak üzere Türkiye'nin yüzde elli tritikale tohumu ihtiyacını biz, bizim işletmemizde karşılanmaktadır. Şimdi burada hasat yapılıyor, mahsul harmana gider, dökülür. Oradan sonra selektörlenir, çuvallanır, temizlenir, tohum haline gelir ve tohum bayilerimizde sevk edilir.
Evet, e, rekolte ne yönde bekliyorsunuz müdürüm?
Şu anda rekoltemizi iki, yani iki yüz elli kilo ortalama verim bekliyoruz. Yani düzensiz bir yağış oldu, düzenli bir yağış olmadı. Nisan ve Mayıs aylarında istediğimiz yağış inmedi yani.
Yani toplamı vuracak olursak.
Toplam işte dört bin beş yüz ton e, bekliyoruz.
Bu tritikal bitkisinin özellikleri nelerdir müdürüm?
Özellikleri yem bitkisidir bu tritikale. E, aynı zamanda e, sapı yüksektir. Hayvancılık üretimi yapan insanların bu yem bitkisini ekmeleri mutlaka gereklidir. Hem e, verim olarak hem sap ihtiyacı olarak üreticilerin, çiftçilerin, hayvancılık yapanların ihtiyacını karşılar.
Peki e, ne kadar sürecek e, müdürüm?
on beş gün sürer hasadımız. on beş gün içerisinde hasat tamamlanır.
Zidek.